Şimdi ne yapacaksın?
Geberin. Geberin! Yoksa ben... Ne oldu bana?
Sen öldün Abdullah.
Bir şans daha istiyorum. Son bir şans. Karımı seviyorum ben. Ona kendimi affettirebilirim.
Sana yapılan uyarı son şansındı Abdullah. Artık yaptıklarınla baş başasın.
Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Ne istiyorsun benden? Artık karın değilim.
Evladım, evladım yapma.
Sen hala benim karımsın. Ne işin var senin elin herifinin evinde? He? Söyle. Bunun için mi boşandın benden?
Dayak yemekten bıktığım için boşandım.
Bak. Dediklerimi yapmazsan çok daha kötüsünü yaşatırım sana.
Yeter be. Edebini topla da öyle gel kardeşim. Defol git.
Melda dışarı çık!
Melda abla.
Çok pişmanım. Ne olur bir şans daha verin. Ne olur bir şans. Aa! Aha!
Olamaz. Hayır! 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 Kurtarın beni. Ne olur Melda, bana hakkını helal et Melda. Bana dua et Melda, ne olur Melda. Bana dua et.
Çok çile çektirdi bana.
Ne olur Melda, bana hakkını helal et.
Çok zulmetti. Ama yine de hakkımı ona helal ediyorum.
O sadece senin canını yakmadı. Başka insanlara da zulmetti. Kabalık etti. Onun azabı azalacak diye ümit ediyorum. Her şeyin sonunda ne olacağını sadece Allah bilir. Rabbim inayetini eksik etmesin üstüne.